Merhabalar, Güner Hanım'la bugün sohbet ediyoruz. Kendisi 56 yaşında. Diyabet hastası, insülin direnci var.
Evet.
Ve aslında ozona yabancı değil, 10 yıl önce de yine 10 seans ozon tedaviyle özellikle diyabette sinir ucu iltihabı dediğimiz
10, 12 seneden fazla oldu, evet. Aha. Evet, evet, aynen. Hı hı.
nöropatik ağrıları olmuş ve çok iyi cevap almış. Bu sefer de talihli yeni yılda şanslı kişi kendisi, takipçilerimizden.
Evet. Evet. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Güner Hanım, bu seans bizden ama ben sadece size değil, sizin gıyabınızda, sizin nezdinizde bütün diyabetik hastalara en azından yılda bir kez 10 seans ozon terapiyi şiddetle tavsiye ediyorum.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum.
Çünkü diyabetin kendisi, insülin direncinin kendisi çok ciddi oksidatif stres arttırıyor.
Hı hı.
Yani vücudumuzdaki yükü onlarca kat arttırıyor.
Aynen. Çoğaltıyor. Aynen, aynen.
Bu damarlarınızın çeperini yaşlandırıyor, sinirlerinizi yıpratıyor ve işte sinir hasarı oluyor, sinir ağrısı. Damarlar ağrı yapmıyor ama asıl onlar tıkanıyor.
Aynen.
İşte en azından 10 seans ozonla yılda bir kere kendinize mutlaka bu güzelliği hediye edin.
Hı hı. Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.